Hani kim oluyorsun da TikTok sayfasında Alevilere söylüyorsun diye.
Ne
Kargosu evine çıkarılmadı, ortalığı birbirine kattı. Sitenin bariyerlerini kırdı, hakaretler yağdırdı. Yaşanan cinnet anları güvenlik kamerasına yansıdı.
Ben Alevilere neler söylemiştim. Tamam şimdi. Beni öldüreceksin değil mi sen bir de?
Ablam
O pis burada mı bilemiyorsun? Pezevenk! Millet biraz böyle yazıyor Alevilere diyor uzaklaşın diye.
ya buradan da çalışıyor.
Olay Esenyurt İncirtepe mahallesinde bulunan bir sitede meydana geldi.
Beni öldüreceksin değil mi sen? O zaman bu manyak karısını beraber mi sikiyorsunuz?
İddiaya göre N A isimli kadına bir kargo paketi geldi. Güvenlik görevlilerine teslim edilen kargo paketi teslim alınması için N A'ya haber verildi. Evinde bulunan N A ise güvenlik görevlisine paketi yukarıya çıkarmasını istedi. Ancak güvenlik görevlisi aşağıya inip güvenlik kulübesinden alması gerektiğini söyleyince kadın çılgına döndü.
Hani kim oluyorsun da TikTok sayfasında Alevilere söylüyorsun diye paylaşım yapıyorsun, bir de beni öldüreceksin ne?
Aldığı olumsuz yanıt karşısında çılgına dönen kadın aşağıya inerek güvenlik görevlisine önce hakaret etti, daha sonra darp etmeye başladı.
Neler söylemiştim. Tamam şimdi. Beni öldüreceksin değil mi sen bir de?
Ablam
Öfkesi dinmeyen kadın daha sonra da site girişindeki bariyerleri kırarak zarar verdi. Yaşanan bu olayların ardından site yönetimi polis ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri iki tarafı da karakola götürdü.
Pezevenk! Millet biraz böyle yazıyor Alevilere diyor uzaklaşın diye.
Buradan da çalışıyor.
Yaşanan olaylarsa sitenin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.